Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir O S M videosuyla karşınızdayım. Bir süredir O S M videoları çekmiyordum. Sebebi de verdiğim taktiklerin aslında iyi gidiyor oluşuydu ve yeni bir meta taktik üzerinden de aslında yani olmayan bir şey için de video çekmek istemedim. Ama özellikle Kasım ayından itibaren, Ekim'in sonundan itibaren Kasım'a geçerken çok sağlam bir taktik ortaya çıktı. O taktik zaten hep vardı ama hiç de bu kadar etkili olmamıştı. Şimdi size biraz o taktikten bahsedeceğim. Şimdi taktiğimizin adı dört beş bir arkadaşlar. dört beş birin en güzel özelliklerinden biri hem hücum takımıysak kullanabiliyoruz hem savunma takımıysak kullanabiliyoruz. Anti taktiklere karşı da çok etkili. Orta sahası kalabalık. Hücum hattında da gol bulabileceğiniz, çeşitliliği yaratabileceğiniz bir sistem. Taktiğimizin en önemli özelliği yine bahsettiğim gibi çok insan dört üç üç oynuyor arkadaşlar. Yani güçlü takımsa ve ön tarafta da iyi oyuncuları varsa kanatları kullan, dört üç üç her zaman değerlendirilebilen taktiklerden biri. Bunu da dört beş bir ile engellemek her zaman çok mümkün. Bununla ilgili videolar çekmiştim dört beş bir ile ilgili ama şu an özellikle şu kısa dönemde bir aylık, iki aylık, üç aylık dilimde çok rahat kullanabileceğiniz ve çok daha verim alabileceğiniz bir taktik. Taktiğin özelliklerine geçelim. Forvet hattında şu an ben Mike Tresor'u koydum. Takımı yeni kurduğum için elimde de çok sağlam oyuncular yok. Mantığı üzerinde anlatacağım. Zaten çok da rahat anlarsınız. Forvet hattında net bir santrafor veya kanat forveti kullanmanız tamamıyla size kalmış. Burada önemli olan kullanacağınız oyuncunun iyi bir golcü ve aynı zamanda da iyi bir hücumcu olması. Yani siz burada Salah'ı da kullanabilirsiniz, Harry Kane'i de kullanabilirsiniz. Bu tamamıyla size kalmış. Ben eğer kuracak olsam da çok iyi bir kanat forvet, yedeğine de iyi bir santrafor, net bir santrafor alıp aslında ikisini de değişimli kullanıp denemeyi öneriyorum size. Yani ikisini de kanat forvet tutmayın da birini kanat forvet, birini de net santrafor tutabilirsiniz. Orta sahamızdaki şu an iki sekiz numaramızın da iki yönlü oynayabilen ve hem hücum hem savunma yapabilecek oyunculardan seçmeye çalışın. Güncel oyuncu isimlerinden gidersek işte bir Jude Bellingham tarzı, bir Pedri tarzı, iki tarafı da oynayabilen hem teknik Musiala yine onların örneklerinden biri şu an. Ne kadar on numara olsa da sekiz numarada da bu işi yapabilen oyunculardan biri. Bu tarz iki yönlü oynayabilecek yetenekli oyunculara gitmeye çalışın. Modric keza bu oyunun zaten iyi oyuncularından biri. altı numaramız kesinlikle tamamıyla savunma özellikleri yüksek olsun. Bizim için yeterli. Zaten çok orta sahayız. En azından altı numaramızı çok savunmacı yapmamız lazım. Takımınıza bakın. Çok yüksek savunmacı görüyorsanız direkt onu yapıştırın arkadaşlar. Burada en önemli kriterlerden biri sol ön ve sağ ön. Sol ön ve sağ önde iki oyuncuyu da orijinal mevkisinde kullanmanıza gerek yok. Ama en azından birini kullanmanızı öneriyorum. O yüzden eğer diyelim ki sol önde benim gibi şu an Ramsey diye bir on numara oyuncuyu kullanıyorsanız bu sefer sağ öne gerçekten mevkisi sağ ön olan bir oyuncu koyun. Yani kimdir mesela? İşte Cuadrado'yu koyabilirsiniz mesela. Ama aklıma yani ilk isim olduğu için söyledim. Sağ on numara attıysanız yani sağ taraftaki oyuncunuz on numara veya bir sekiz numaraysa bu sefer sol öne Kostic tarzı bir oyuncu atın. Yani bir tanesi en azından orijinal mevkisinde olur. Buradaki beklerimize geldiğimizde Bekleri de şöyle dengeleyelim. Önündeki oyuncu çok hücuma giden bir oyuncu. Yani bir on numara attıysak burada Ramsey'i attığımız gibi arkasındaki oyuncu biraz da savunması daha güçlü olan ya da atağı daha düşük olan bir oyuncu yapabilirsiniz. Ama önündeki oyuncu zaten savunması yüksekse en azından bekin biraz daha hücuma çıkıyor olması bize çok da bir sorun yaratmayacaktır. Bunu da bir dipnot olarak düşünün. Stoperlerimizde mümkün mertebe atağı yüksek olan oyuncu kullanmamaya çalışın. Bunun da sebebi artık stoperleri biz çıkartmak istemiyoruz bu taktikte. Stoperlerimiz yerinde kalsın. Fazla hücum aksiyonuna girmesinler. O yüzden hücumu çok düşük, savunması da güçlü stoperler seçmeye çalışın. Yani bir transfer listesinde gördüğünüz o an transfer pazarında çok iyi bir stoper olabilir ama hücumu çok güçlüdür. Bence o oyuncuyu tercih edeceğinize başka savunması daha yüksek ama hücumu daha düşük bir oyuncu bekleyin. Gelirse onu transfer edin veya varsa onu tercih edin. Kaleci konusuna zaten girilecek bir tarafı yok. Taktiklere geldiğimizde ise burada iki çeşit stilli kullanabilirsiniz. Onları da size bırakıyorum. Benim tercihim kaleyi görünce vur. Hem e, bunu O S M çok seviyor zaten. Kaleyi görünce vur. Hem de bu taktik aslında çok uygun bir taktik. Çünkü zaten orta sahayı kalabalık tutuyoruz. E, rakipten çok bir geçiş hücumu verdirmemeye çalışıyoruz. Ya da arkamıza akın gelmemesini istemiyoruz. Hücumda da bir şekilde gol olsun ama nasıl olursa olsun kafasındayız aslında. O yüzden kaleyi görünce vur etkili bir sistem. Ama bunu mesela e, iç sahalarda bir veya dış sahada diyeyim, özür dilerim. E, kontra atak taktiğiyle de deneyebilirsiniz. Veya iç sahada da kontra atak taktiğiyle deneyebilirsiniz. Rakip çok e, güçlüdür. Çok hızlı hücumlar yapıyorlardır. Yine biz savunmamız güçlü olduğu için anlık bir hücumla da çıkabiliriz. Ama ilk tercihim kaleyi görünce vur olacaktır. Siz de deneye deneye hangisi daha iyiyse onu kullanabilirsiniz. Çizgi taktiklerinde iki üç stilden bahsedebilirim ama şu an görmüş olduğumuz stil en ideali. Yani forvetlerin orta sahayı desteklediği, orta sahanın durduğu, savunmanın da yerinde beklediği taktik en ideali. Ama çok iyi bir hücumcunuz vardır ve siz o oyuncuyu gerçekten de ve onunla gol bulmak istiyorsunuzdur. Bunu bir fanteziye de çevirmiş olabilirsiniz veya böyle oynamak isteyenler için de hücumu öne atıp orta sahaları geriyi destekle diyebilirsiniz. Ama özellikle son dört beş ayda O S M orta sahaların ileriye çıkışını çok istemiyor. Ee, onları da çok sevmiyor. O yüzden ya yerinde bekletin orta sahanızı ya da geride tutun. Bence beş orta saha olduğumuz için bu taktikte artık beş orta sahada geriyi desteklemesi biraz fazla olabilir. Özellikle iç saha için söylüyorum. O yüzden de bence orta saha yerinde bekletip forvetimizin geriyi desteklediği bir sistem daha ideal olacaktır. Alan markajı yapıyoruz. Offside taktiğimizi açık tutuyoruz. Bunun da sebebi biz kanatlardan çok gol yemek istemiyoruz ve onların bizim arkamıza sarkıp gol bulmasını istemediğimizden hem kalabalığız ama çizgimiz de biraz önde. Yani rakibe biraz önde baskılı savunma yapıp hem şaşırtmak hem de çok pozisyon yarattırmamaya özen göstereceğiz. Bu da değişik bir taktik. Denemenizi öneriyorum.
Eğer offside taktiği hiç tutmadıysa sizde hayır deyin. Ama ben bu taktikte verim aldım. Sizin de alabileceğinize inanıyorum. Müdahaleleri tamamen hakeme bağlı. Hakeme göre siz o stili alabilirsiniz zaten. Ondan yana bir değişiklik yok. Pres attığımızda elli dokuz, elli beş ve elli dokuzluk bir sistem kurdum. Bu ana sistemimiz olsun. Bunu bir değişiklik yapmayın. Ama mesela hakem çok sert, kırmızı da ve zor da bir maça çıkıyorsunuz. Pres gücümüzü mesela o maçlarda biraz daha kırk altı, kırk dört, kırk üç bantlarına indirebiliriz. Bundan yana bir sıkıntı olmaz. Ee, ama stilimizi mesela mümkün mertebe elli beşlerde tutmaya çalışalım. Yine dediğim gibi çok güçlü bir e, rakiptir. Onu da mesela yine buradan alıp böyle bir anda elli beşlerden fazla değil ama bir kırk beş, kırk altı, kırk yedi bandına getirebilirsiniz ama fazla geriye çekmek istemiyoruz. Çünkü offside taktiğini de açık oynuyoruz. E, o yüzden de mümkün mertebe önde tutmakta fayda var takımı. Tempomuzu elli dokuzun üstüne fazla atmaya, atmamaya çalışın. Çünkü bu sefer yüksek hızla paslaşmaya giriyor. Biz hem yüksek hızla paslaşma istemiyoruz hem de çok yavaş da paslaşma istemiyoruz. O yüzden elli dokuzda bıraktım ki o tam net ucunda yani. altmış da değil, altı da değil ama tempoyu düşük tutmak istediğiniz maçlarda burayı da gelip kırk iki kırk üçlere kadar hatta inebilirsiniz. Bence bir sakıncası yok. Ama normalde ideali bunu elli sekiz elli dokuzlara tutmanız halinde takımın en dengeli halini oluşturabilirsiniz. Ve geldik uzmanlara. Uzmanlarımızda e, şu an benim takım dediğim gibi zaten hiç kimse olmadığı için yani buradan çok da anlatabileceğim bir şey yok. Ama kaptanınızı sadece yaşlı oyuncu seçmeyin. Hem yaşlı olsun hem de istatistikleri de iyi olsun. Sadece oyuncu otuz beş yaşında diye kaptan yaparsanız o da çok hoş olmuyor. Bu takımda biri yok ama iyi bir yaşlı kaliteli bir oyuncunuz vardı. Yapın. Ee, mesela penaltılarda dediğim tarzda bir kanat forvet aldıysanız direkt ona verin zaten. Free kick'i de eğer kanat forvet aldıysanız ona verin. Yani Tresor diyelim ki burada Salah var elimizde. Hem free kick hem penaltıyı direkt ona verebilirsiniz. Korneri ama mümkün mertebe takımın en teknik orta saha oyuncusuna vermeyi unutmayın arkadaşlar. Bu taktikle birlikte ben çok verim alacağınızı düşünüyorum. Özellikle sağ ön ve sol ön için anlattıklarımı, bek tarzlarını ve stoper tarzlarını unutmayın. Diğer taraflar çünkü daha su kaldırır. Yani sekiz numaranın biri biraz daha hücumcu, biri biraz daha savunmacı. Oralar dengelenir. Ama bu sağ ön, sol ön, beklerin tarzı ve stoper tarzını atlamamaya çalışın. Bu taktiğin kritik hareketlerinden biri diyorum. Videomu sonlandırıyorum arkadaşlar. Lütfen taktiği denedikten sonra da çalışıp çalışmadığını, nasıl ilerlediğini yorumlar kısmında benimle paylaşın lütfen. Yepyeni O S M videolarında görüşmek üzere. Videomuzu likelamayı ve kanalımıza da abone olmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın.